Merhaba arkadaşlar, yine deneyim video yapıyoruz. Bunu bir ay sonra yorumlayalım mı yoksa sadece bugün mü?
Ne?
Seçebiliyoruz ya ne zaman yorumlanacak. Ne zaman yapalım?
Bugün.
Bugün.
Yarın.
Yarın.
Bu benim.
Zen aldık. %100 alkol. Anne izliyorsan gerçekten değil.
<laughs>
Hatırlıyor musun son sefer sandı gerçek alkol.
Shell'den aldığımız, şunu kapatayım, çok kötü duruyormuş.
Birazcık terliyoruz.
<laughs> Allah Allah, acaba neden ya? Bir düşünmek lazım.
Önce seni deneyelim. İlk sen ben deneyeceğim.
Shell'den aldık arkadaşlar bunu.
Sarı ışık mavi ışığa döndü. Ne kadar güzel.
Mavi mi?
Mavi değil, beyaz demek istedim.
Ali nereye koyayım?
Artık Sarıyer,
Ali bekle, çöpüm var. Fikrim var.
Sarıyer sizi çok seviyoruz ama sen bizi sponsor ederse daha iyi olur.
<laughs> Sen bir sponsor. Ali çöpleri buraya atabilirim.
Oo, hem atarız yani. Ya çok heyecanlıyım ya. Seni uzun zamandır içmedim. Çok güzel.
Arkadaşlar Ali yaban mersini aldı. Benimki kivili. Ali bak tadına.
Alkol. Dur şey yapmamız lazım.
Nasıl? Güzel mi kötü mü?
Tekrar özledim seni. İyi ya. Zen ya niye kötü olsun?
Bir tanesi çok kötüydü de unuttum hangisi olduğunu.
Pineapple.
Evet arkadaşlar, ben de kivili deneyeceğim.
Hı.
Bu ondan iyi.
Hı, koklayayım. Oo, çok iyi kokuyor aslında.
Seninkine bakayım. Seninki daha iyi kokuyor bence.
Hı? Yine gittik mi ben kiwi'ye denedim.
Zaten ben yarısını bitirmişim. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk başta
Çünkü burada çok az var. Burada gerçekten bitirmeye başlıyorum.
Şimdi şoka bakacağız ilk, değil mi? Şok. Şoktan Ali onu aldı.
Çaktırma aldı. Ruffles.
Ben de Carmen diye bir şey aldım böyle.
Ömer çikolata.
Evet, çikolatalı çilek.
Dur önce hepsini yapalım hem de seçeriz. Sade arkaya koyarız. Hem de sonra nereye gitti?
Tamam. Ama yan yana dursun bence. Bak şuraya koyalım ama yan yana dursun.
Hı, doğru.
Evet, sırada BİM var. Açamadım.
Bim'den ne aldı?
BİM değil, sırada Hakmar var.
Ha doğru.
Tamam.
<laughs> Bunları almış.
Koşa koşa geldik. Bir de bunu aldık arkadaşlar Akmar'dan. Dido. Son olarak da BİM'den aldık arkadaşlar. BİM'den Ali bunu aldı.
Yok, gerçekten sen bunu seçtin hem de ben bunu aldım sayılır.
Evet, ikimiz de. Evet neyse. İlk başta şoktan başlayalım.
Chips biraz şey olur diye, dağınık olur diye onu en son yiyelim ya.
Tamam o zaman. Şey şuradan başlayalım.
Tamam. Bunu ben sanmıyorum çok iyi olacak ama
Latinx. Ben seviyorum gibi. Neden böyle?
ya boş ver böyle iyi.
Böyle işte.
Sen arkaya çekersen biraz daha yapmıyor.
Al. Kibarlık peki. Al.
Aa, bu böyle mi? Böyle şey yiyor ama ya bunu seveceğimi sanmıyorum.
Böyle arkadaşlar teker teker.
İçinde fıstık şey mi?
Evet.
Üzerimi açayım, sevmezsen sen daha yapar. Sevdin mi?
Güzel.
Çok fena değil. Kaç kalori diyor mu bu?
Bakalım. Bir tanesi 989 kaloriymiş.
Gerçekten mi?
Bilmem ya. Yazmıyor.
Ya çünkü 989 ne kadar biliyor musun? İki tane, bunun iki tanesini yersen zaten günde o kadar yemen lazım. Üç tanesini yani.
44 grammış. Gramını bulduk. Ama zaten genel olarak gofret. Hafif bir şey.
Ben daha yemeyeceğim, istiyor musun?
Ne?
Fena değildi.
Video Ali nasıl yedi?
Hı?
Sırada BİM'den Züber al. Ben bunu çok merak ediyorum. Arkadaşlar böyle.
Bunu içtin mi? Çok güzel geliyor bunlar, girdi mi ağzıma.
Züber. Katkısız, koruyucusuz, kakaolu fındıklı meyve tatlısı. Şeker ilavesiz diyor. Ali bunun kalorisi çok azdır. Ali bu veganmış.
Kaç gram?
Bakıyorum hemen.
Ali, neden gramlarına bakıyoruz?
<laughs>
Sadece ver.
Dur. Bu çürümüş ya.
Ali ver, ne diyorsun? Arkadaşlar, Ali vermiyor. Aç onu.
Tamam baba.
Arkadaşlar, Ali açmayı bilmiyor. Sence o çok kötü.
Ya sadece Ruffles'ın aynısı olacak ya.
Arkadaşlar şimdi aa, kırılmış, neyse iyi aslında.
Evet.
Arkadaşlar, bitter gibi.
Oo ya, ben vermeyeceğim bunu ya.
Almasa mıydık?
At. At. Bu ne? En son. Güzel.
Çok kötü. Ha? Bu kadar kötü olacağını düşünmemiştim.
Hiç aldın mı öyle şey? Sadece şey gibi tatıyor. Kakao gibi. Hiç denedin mi böyle? Anlatmayı bilmiyorum.
Bence vegan olduğu için kötü.
En son çikolatalı olanı bitirelim. Sonra diğerleri değişik. O çikolatalı sayılır, çünkü sayılmaz diyor. O limonlu mu?
Arkadaşlar, şimdi bakalım. Dido Trio bu 36 grammış. Dido Trio Colors limon aromalı. Aç.
Aromalı.
Limonlu yani.
Ya ben az parça yiyeceğim. Ah, çok fazla büyük geldi. Limonlu şeyleri ben biraz seviyorum.
Ben limon seviyorum ya.
Sadece limon var içinde. Hı. Fena değil.
Bence güzel.
Ben görünüyor mu?
Hı. Bayağı güzel.
Çok garip, altı limonlu değil ama.
Ben çok beğendim.
Ben bunun arkasında sanıyorum.
Hı? Bilmiyorum ya, bence iyiydi.
Bitirdin mi?
Çok iyi.
9 dakika veriyor zaten.
Bu çok iyi.
Sen vakti.
Zen bize sponsor ol.
Bir gün sen deneme video yapsak. <laughs> Sadece 4 sen alırız. O kadar yeter. Hem de karıştırırız en sonunda. En iyi satan kim yapar?
Arkadaşlar bu galiba Müslüman markası. Bakalım sende de yazıyor mu? Bakın şurada kadına şiddet acizliktir yazıyor. Göstersene be.
Ne kadar güzel ya. Tabii ki Müslümanlar yaptı. Niye o kadar güzel olur?
Böyle. Bunda da aynısı yazıyor. Bence Müslüman markası. Ama okunmuyor galiba. Neyse.
Tamam, şimdi çilek çikolata bitter çikolatalı. Okumamız lazım almadan önce.
Ama içinde çilek var. Bence çilek onu tatlandıracak. Hadi ve şunu al.
Sen oraya koydun. Diyecektin, aa bu Müslüman markası mı?
Olsun.
Vegan da değilsin, iyi tadabilir.
Görüntüsü böyle. Top gibi.
Fena kokmuyor. Gerçekten sadece kuru çilek mi var içinde? Fena değil. Ben yemeyeceğim.
Ben sevmedim. Ya neden bu o kadar para ki ya?
Ne kadardı? Hı?
40 mı? 40. Öyle bir şeyler.
40. Bunun toplamı girmedi.
Bu çok kötüymüş.
Ben Johnson'ı ödedim. Sen 10 lira ödedin.
Bitter olmasa 10 numara. Bitter çok kötü ekşimiş. Yani en kötü şey.
Vegan'dan daha kötü değil tabii ki. <laughs>
Vegan'dan net iyi. Atarsın ağzına bir tane falan.
Bu koca hamburger'ı paylaşacağız. Burgeri. Burger.
Ali bak ver bir, ben katman katman ayıracağım, ver. Ali bak lütfen. Onun hepsi bir.
Peyniri mi istiyorsun, domatesi mi?
Ver bir. Şunlar senin, bunlar benim.
Ey, bu niye çok şey görünüyor?
Hazır mısın? Ben seviyorum ki bunları.
Sadece normal böyle şey gibi tadıyor. Dur.
Ben seviyorum bunu. Güzel. Ali'den cevap bekleniyor.
Oy.
Ha gayret. Güzel mi?
Oh. Ay.
Arkadaşlar güzel, Ali bilmiyor.
Peynir olanı çok kötü değil.
Peyniri bilmiyorum. Versene şunu. Bence en kötüsü o. Ama Züber'den kötü olamaz. O neydi ya? Arkadaşlar görürseniz sakın almayın vegan.
Sen olmasaydı ölürdüm onun tadısından.
Ben şu Carmen'i tekrar değerlendireceğim.
Ama ben de.
Arkadaşlar tadı güzel olabilir bence bunun.
Sen aynı Ruffles gibi kokuyor.
Koklat. Aa, Ruffles'a benziyor aynı.
Hı hı.
Arkadaşlar şunu tekrar
Ha, biraz daha şey gibi görünüyor çıtır. Yoksa sadece şanslı mı oldum?
bakalım. Yo, gayet çıtır bence. Zaten. Bir şey eksik ya da fazla. Ya 10 numara bak, ya 10 numara. Ama içinden bir şey eksik gibi. Tuz. Tuzu eksik gibi.
Tuzu iyi sandım ben. Ya aslında ben çok tuzlu seviyorum bir şeyleri.
Yok. Ben tuzu seviyorum da tuzu iyi. Bir şey eksik gibi geldi bana.
Daha az yağlı gibi bence.
Ya biraz daha az olabilir aynen. QR kodun büyüklüğüne baksanıza.
<laughs>
Şunlarla şunla aynı boyda neredeyse. Nerede? Neredeyse aynı boyda.
Bir tane daha alayım sonra seç.
Net olarak en iyisi Zen bu arada.
Hı hı. Ha unuttum, bunlar deneyim içindi de ama içecek gibi aldık. En iyi Zen ya. Bir gün bütün Zenleri almamız lazım. Sadece 4 var.
Alalım.
Sonra karıştırıp hangisi en iyi tadar beraber.
O zaman sonraki video şey olsun. Tüm zenleri alalım. Zaten 4 tane 5 tane falan var. Dragon.
Son video mu dedin?
Sonraki video.
Hı.
Kivi var. Yaban mersini var. Dragonlu var. Bir de ananaslı var. Dragon meyveli var. Bir de ananaslı var.
Dragon'lu yoktu.
Var.
Varsaydı alırdım.
Var, orada var, ben gördüm.
O zaman birinci.
Zen'i bence zaten burada saymamalıyız. Bence Dido da güzeldi ya. Ben sevdim Dido'yu.
Ben patates chipsiz en iyi sanıyorum. Ama bir tane problem var. Tüm chipsler gibi bu. Sadece biraz az yağlı. Chipsler chips işte. İyi tadıyor ama çok sağlıksızlar.
Bunun yağını az yapmaya çalışıyorum. Ne kadar yağ var ki bunda? Var mı? Doymuş yağ değil. Trans ya.
30.
0,2 diyor. Aynen. 0,2 mi lan cidden?
34 diyor ya.
Ha ya 34'müş aynen.
Zaten böyle şeyler yağlı.
Ya ben
Ama hala ben şey olsun istemedim. Ben bu birinci diyorum.
Bu iyiydi ama bana bir şey eksik gibi geldi işte.
Bana normal tatlı.
Hadi görüşürüz ya.
Hangisi birinci ama?
Zen'den sonra ya Dido ya da şey Amigo o Cips.
Sen bizi sponsor et.
Kapattın mı?
Edit yapacağım sonra kapatacağım.